Kendisi peygamberdi, tebliğ etmekle görevliydi ve güzel ahlaklı tanımak için gönderildim diyor. Peygamber ne bir savaş ne bir mucize peygamberi değilim dedi. Bir ayna kirli ise güneşe tuttuğun zaman o kirli yansıtır, pis yansıtır. Aynan parlak ise, temiz ise güneşe yansıttığın zaman onu birebir yansıtır. Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Nefsini bilmeyen Rabbisini bilemez. Sen önce kendi nefsini bilmen gerekiyor. Peygamber kırk yaşına kadar o nefis terbiyesini, nefis tezkiyesini tamamladı. Ondan sonra şeriat indi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi nefsini terbiye etmesinin en büyük efendime söyleyeyim silahı zikrullah idi. Ve kendinden sonra da Hazreti Ali yoluyla, kendi Ehl-i Beyt yoluyla dinin özünü, dinin hakikatini, dinin gerçeklerini onlara aktardı. Ve o Ehl-i Beyt yoluyla kıyamete kadar devam ediyor. Ali Resulüne Muhammed'in salavat. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'i eğer anlamış olsa insanoğlu, peygamberden sonraki dönüşen olaylardan veya bozulan o Müslümanlardan gerçekten de İslam'ın özünü anlardı. Ama insanlar peygamberin yirmi üç yıllık yaşadığı hayat, yirmi üç yıldan önceki kırk yaşına kadar olan manevi hayatını baz almıyorlar. Peygamberden, peygamberin vefatından hemen sonraki yüz yıllık Emevi döneminin veya sahabelerin döneminde olan bitenleri e, din diye, inanç diye, efendime söyleyeyim e, hadis, e, fıkıh, tefsir, kelam veya ona benzer ne varsa o anki yaşananları peygamberin vefatından yüz yıl içerisinde yaşananları din diye insanlara sundular. Halbuki bir Müslüman ilk önce peygamberine bakacak. Peygamberin kırk yaşına kadar olan e, hayatının içindeki e, yaşadığı gizemli bir e, seyr-i sülük alemi vardı. Seyr-i sülük alemi dediğimiz nedir? Bir kulun gönülden Allah'a yön dönmesi, o cahiliye toplumu içerisindeyken, o batıl veya efendime söyleyeyim şirkin içerisindeyken o toplum, Peygamberimiz hiçbirisine bulaşmadığı halde iç aleminden gönül alemine dönüp kırk yaşına kadar manevi olarak Allah'ı zikretmiştir. E, manevi olarak Allah'a bir e, manevi yolculuk yapmıştır. Bir kurbiyet, bir ünsiyet sağlamıştır. Ve o manevi yolculuk içerisindeki nefis terbiye dediğimiz nefsiyle mücadele edip kırk yaşına kadar e, Hazreti Muhammed Aleyhisselam nefsini terbiye ettikten sonra e, vuslata ermiştir. İrşad olmuştur. İşte kırk yaşından sonra nübüvvet, peygamberlik ona e, Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla geldi. Tabi Peygamberimiz yirmi üç yıl dönem içerisinde yaşadığı İslam anlayışına bakın. Şimdiki günümüzdeki insanların işte dinler arası diyalog diye bir saçmalık sundular insanlara. Haşa, peygamberin ilmi mi yetmiyordu, gücü mü yetmiyordu veya peygamberde bir eksiklik mi vardı? Dinler arası diyalog deyip de Yahudisi de Hristiyanı da diğer efendime söyleyeyim sapık dinlerde olanlar da geldi peygamberin yanına. Ama peygamber onlara İslam'ı tebliğ etti. Peygamber onların dinini muhatap alıp da onların dininin geçerli olduğunu söylemedi ki. İslam dinine katılmalarını bütün dünya devletlerine, bütün efendime söyleyeyim o zamanın yakın veya uzak neresi her tarafa elçiler gönderdi. Ben Allah'ın Resulü Muhammed sizi İslam dinine davet ediyorum. Bak, Hristiyan alemine de gönderdi. Hristiyan aleminin dinini geçerli kılmış olsaydı niye İslam dinine davet ediyorum dedi. Yahudilere niye İslam dinine sizi davet ediyorum dedi. Yani demek ki diğer dinlerin hükmü bitmiş. Ama o günden bugüne kadar Müslümanlar geçerli olmayan, geçerliliği bitmiş, miadı dolmuş, Peygamberimizden önceki yüz yirmi dört bin peygamberin de hükmü bitmiş. Fakat gelen son din, son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam, son din İslam, bunun hükmü kıyamete kadar devam edecek. Fakat cahil cühela takımı peygamberimizden sonra bugünümüze kadar cahil cühela takımı hala geçerli olmayan, hükmü olmayan, karşılığı olmayan, Allah katında da kul katında da hiçbir nazari itibarı olmayan din dedikleri Hristiyan ve Yahudiler veya diğer dinler hala devam ediyorlar. E bizim Müslümanlar gerçek manada peygamberi anlamış olsaydılar, peygamberi manevi olarak da, zahiri olarak da, ahlaki olarak da peygamberin yolundan gitmiş olsaydılar, muhatap oldukları bütün Hristiyan ve Yahudi din alimlerine olsun, din adamlarına olsun veya da o ülkelere olsun İslam'ı tebliğ ederdi. Kabul etti etti, etmediyse kendi kendi bilir. Peygamber de tebliğ etti, kabul etti etti, etmedi kendi bilir. Peygamber kabul etmedi diye kimsenin kapısını çalıp da savaş açmadı. Kimsenin malını gasp etmedi. Kimsenin şehrine baskın yapmadı. Ama gel gör ki Emevi dönemindeki Muaviye'nin zürriyetinden gelen, efendime söyleyeyim Yezid, Muaviye, Ebu Sufyan'ın zürriyeti kalktı, sözde İslam'ı tebliğ ediyoruz diye memleket memleket, ülke ülke bastı. Onların sözde İslam'ı tebliğ ediyoruz dediler. İslam'a katılın dediler. Katılmıyoruz deyince bunların efendime söyleyeyim katlettiler. Onların kadınlarına, kızlarına el attılar. Cariye yaptılar. Değerli kıymetli mallarını gasp ettiler ve bunun ismine de İslam dediler. İşte buna da cihat dediler. Haşa, cihat, cihattan çok uzak. Onlarki eşkıyalık.
Emeviler İslam'dan önceki ahlaklarını İslam'ı da e, bir efendime söyleyeyim kılıf olarak kullanıp aynı ahlaklarına devam ettiler. Bu eşkıyalıktır, İslam değildir. İslam ahlakı peygamberin ahlakıdır. Peygamber hiçbir zaman karşısında Yahudi olsun, Hristiyan olsun veya hiçbir dinden olmasın, ateist olsun. Dini tebliğ ettikten sonra karşı tarafa olan bir üzerine olan bir borcuydu. Allah'ın onun üzerine yığmış olduğu bir borcuydu. Kendisi peygamberdi, tebliğ etmekle görevliydi ve güzel ahlaklı tanımak için gönderildim diyor. Peygamber ne bir savaş ne bir mucize peygamberi değilim dedi. E peygamberin yirmi üç yıllık İslam anlayışı, İslam ahlakını hangi din adamları bin dört yüz yıldır efendime söyleyeyim bunu yaşamaya çalışıyor ve yaşıyor? Yaşamıyorlar. Şimdi Orta Doğu'nun hali bu işte. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı bize bir mirastır. Kur'an ve Ehli Beytim diyor. İki emanet bıraktım diyor. Kur'an Ehli Beyt ne demek? Kur'an Allah'ın kelamıdır. Ehli Beyt de peygamberin ahlakıdır. Yani Kur'an'ı bildiğin gibi ahlakını da bilmen gerekiyor. Ahlakı olmayanın Allah katında kıymeti de yoktur. Çünkü ahlaksız bir insan Kur'an okusa bile hiçbir geçerliliği yoktur. Kur'an güzel ahlakları seni güzelleştirmek için Allah'ın göndermiş olduğu bir efendime söyleyeyim emir ve emir ve talimattır. Bir kanun kitabıdır. Bir evrensel maddi ve manevi bütün her ilme hükmeden bir cevherdir. Fakat senin o cevheri alman, hayatına geçirmen için önce içindeki cevheri bulman gerekiyor. İçindeki cevher nedir? Ruhunun güzelliğidir. Nefsinin delaletini yenmendir. Nefsinle mücadele etmendir. Nefisle Allah arasında yetmiş bin hicap perdesi var. Onları nefis terbiyesi yaparak, tezkiye ederek, süfli sıfatlardan, malani sıfatlardan kurtulup büyük cihat işte dediğimizde bu, o cihadı gerçekleştirdikten sonra, irşat olduktan sonra senin o Allah'ın mesajını hakkıyla alman, hakkıyla algılaman gerekiyor. Eğer ki bir ayna kirli ise güneşe tuttuğun zaman o kirli yansıtır, pis yansıtır. Aynan parlak ise, temiz ise güneşe yansıttığın zaman onu birebir yansıtır. İşte senin gönül aynanı parlatman gerekiyor. Gönül aynanı güzelleştirmen gerekiyor. İşte o güneş olan Kur'an, güneş olan peygamber, onu yansıtman için sana önce yansıyıp karşı tarafa yansıtman için senin temiz olman gerekiyor. Gönül aynanı, aklını, gönlünü, malani, boş, gereksiz, nefsani, sufli, şeytani sıfatlardan arındırman gerekiyor. E sen kendin arınmamışsın. Nefsi emmarede gezerken Allah'ın kitabını alıp Allah'ın ilminden dem vurmaya çalışıyorsun. Kendinden haberin yok, peygamberi aktarmaya çalışıyorsun. Kendi nefsini bilmiyorsun.
Efendime söyleyeyim insanlara ilim dağıtmaya çalışıyorsun. Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Nefsini bilmeyen Rabbisini bilemez. Sen önce kendi nefsini bilmen gerekiyor. Peygamber kırk yaşına kadar o nefis terbiyesini, nefis tezkiyesini tamamladı. Ondan sonra şeriat indi. Bak önce tarikat sonra şeriat. Tarik demek yol demek. Peygamberin gönül aleminden Allah'a seyr sülük yoludur o. İşte o kırk yaşına kadar seyr sülük yolunu tamamladı. Nefsiyle mücadele etti. Harama, kötülüğe, pisliğe, dedikoduya, fitneye, gıybete, harama yaklaşmadı. Onda da nefis vardı. Ya Resulallah sizde nefis var mı? Var. Ne yaptınız? Ruhumun emrinin altına verdim diyor. E peki sen de kendi nefsini ruhunu emrinin altına vermen gerekiyor. Ama nasıl vereceksin? Bir mücadeleyle, nefis terbiyesiyle, nefsini zikrederek. Ela bi zikrullahi tatmainül kulub diyor. Kalpler ancak ve ancak zikirle tatmin olur. Şimdi günümüzdeki sahtekar hacı hocalar ve geçmişte yaşamış sahtekar hacı hocalar e, zikir, işte Kur'an okumak da zikirdir, namaz kılmak da zikir deyip saptırmaya çalışıyorlar. Ya zikir Allah'ın ismini anmaktır. Samimi bir kalple, temiz bir duyguyla, boş gereksiz duygulardan uzaklaşıp saf bir niyetle Allah'ın ismini anmaktır. İşte o zikir yüz yirmi dört bin peygamberin çektiği zikirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşına kadar Allah ile kurbiyeti zikirle sağlandı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi nefsini terbiye etmesinin en büyük efendime söyleyeyim silahı zikrullah idi. İşte ela bi zikrullahi tatmainul kulub demesinin zikir kalpleri tatmin eder. Allah onu bildiriyor. Seni yaratan bunu bildirirken senin noksan aklınla kalkıyorsun, zikri inkara gidiyorsun veya farklı farklı yönlere saptırıyorsun. İşte kendine de Müslüman diyorsun. İşte bu yüzden peygamberi anlamak için kırk yaşına kadar olan dönemini, yirmi üç yıllık peygamberlik dönemini güzel analiz edersen o peygamberin kiminle oturup kalktığını, kime değer verdiğini, kimi sevdiğini, kimi sevmediğini, kimi dergahına yaklaştırdığını, kimi dergahından uzaklaştırdığını, kime hoşnut baktığını, kime yan baktığını, yani yüzünü çevirdiğini bilirsen peygamberden sonraki dönüşen o olayları da iyi anlarsın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken ben ilmi şehrim Ali kapısıdır dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken Hazreti Ebubekir Sıddık en sadık e, sadakatinden methetti. Hazreti Ömer'e adaletinden methetti. Hazreti Osman'a hayasından methetti. Hazreti Ali'ye de ilminden, efendime söyleyeyim cengaverliğinden, onun maddi ve manevi ilim sahibi olmasından, yürüyen Kur'an demesinden, Kur'an-ı Kerim in, nazil olduktan itibaren dokuz yaşından beri peygamberle, kendisi dokuz yaşındaydı, peygambere peygamberlik verildiği zaman ilk iman eden erkek Müslüman Hazreti Ali'dir.
Peygamberin yirmi üç yıllık peygamber döneminde her zaman yanı başında olan, bütün savaşlarda ön planda olan, peygamberin bütün vahiylerinde onunla beraber olan Hazreti Ali'yi peygamberin vefatından sonra son tarafına, so, en sona attılar. Ön plana kimi çıkarttılar? yirmi üç yıl boyunca peygambere buğz eden, savaş açan, Müslüman katleden, peygambere küfür, hakaret, fitne dedikodu yapan Emevi oğullarını, Ebu Sufyan'ı, Muaviye'yi, efendim onun zürriyetini getirdiler. İslam'ın ta ortasına koydular. Hazreti Ali de İslam'ın en sonuna koydular. Yazıklar olsun işte. Peygamberin yirmi üç yıllık dönemindeki sevdiklerini peygamberden sonra siz yere vurdunuz. Peygamberin yirmi üç yıllık dönemindeki elinin tersiyle böyle uzak tuttuğunu siz getirdiniz, İslam'ın en önüne koydunuz. Peygamberin kendi ehli beytim dediği, abasının altına aldığı, Allah'ın onları arındırdığı ehli beytim, Allah da onlardan razı, ben de onlardan razıyım, siz de onlardan razı olun, size emanet olarak bıraktı, bırakıyorum dediği ehli beyti peygamberden sonra katlettiniz. Ve ahlaksız Yezid soyları, bir de Müslümanım diyorsunuz. İşte peygamberin hayattayken bütün değerlerini ters düz çevirene de Müslüman diyorsunuz. İşte Muaviye, Emevi ahlakı şu an bütün Müslümanların herkese bir hastalık gibi bulaşmış. Devlet yönetimine Emevi zihniyetiyle çöreklenen, İslam'ı kendi çıkarlarına alet edip bir saltanat dinine çeviren Emevi dinidir. Muaviye'nin dinidir. Hazreti Peygamber'in dini değil. Peygamber yirmi üç yıllık döneminde efendime söyleyeyim saltanat mı sürdü? Efendime söyleyeyim e, adaletsizlik mi yaptı? Bütün insanlar ona biat etmişti. Bir taraftan peygamber, bir taraftan devlet başkanı, bir taraftan da oranın en büyük reisiydi. Ama adaletin simgesiydi, merhametin simgesiydi, şefkatin simgesiydi ve bütün güzel ahlaklar onda toplanmış. O güzel ahlakıyla bütün insanlar da onun etrafında toplanmış, ona bend olmuştu. Ama gel gör ki ne kadar İslam'a e, küfür eden, hakaret eden, savaş açan, Müslüman katleden ahlaksız varsa peygamberden hemen sonra aldılar bunları din diye insanlara sundular. Dinin en önüne koydular. Onlara hazret dediler, onlara kıymet verdiler. Yok sahabe dediler, yok vahiy katibi dediler. Halbuki hepsi yalan palavra, dini saptırmak için kendi pis nefislerini, kendi bir yalancı, bir yalancıyı metheder. İşte Muaviye yalancıydı. Muaviye'yi metheden de yalancıdır. Bir hain haini metheder. Muaviye haindi. Ebu Sufyan haindi. Yezid haindi. Onları metheden de haindir. İslam'ın efendime söyleyeyim En aşağılık mahluklarıydı onlar. Onları metheden de günümüzdeki İslam'ın en aşağılık mahluklarıdır. Peygamberle uzaktan yakından alakaları yoktur. Peygamber hayattayken sevmediğini sen kalkmışsın şimdi seviyorsun. Peygamberin hayattayken sevdiğini sen şimdi dışlıyorsun. İşte oradan oradan yola çık ki senin ahlakın, dinin ayaklar altına düşmüş. Sen ayaklar altına düşmüşsün aslında. Dinini de ayaklar altına düşürmeye çalışıyorsun. Ama bu dini Allah'ın Resulü dini tamamladı. yirmi üç yıllık peygamberlik dönemini mükemmel bir şekilde icra etti. Din tamamlandı. Hatemül Nebi son peygamberde görevini yaptı ve kendinden sonra da Hazreti Ali yoluyla, kendi Ehl-i Beyt yoluyla dinin özünü, dinin hakikatini, dinin gerçeklerini onlara aktardı ve o Ehl-i Beyt yoluyla kıyamete kadar devam ediyor. Ehl-i Beyt'e tabi olup Ehl-i Beyt'in maddi ve manevi ahlakıyla ahlaklanan Ehl-i Beyt'in yolundan gidiyor. O yüzden şimdi peygamberin evladı olsan ne olur? Bir sahabenin evladı olsan ne olur? Sahabenin evlatları kalktılar Hazreti Ali'ye kılıç çektiler. Kimin vasıtasıyla? Emevilerin vasıtasıyla. Emeviler onları tahrik etti. Müslümanlar birbirlerini katlettiler. Kimin vasıtasıyla? Muaviye'nin fitneleriyle, Yezid'in fitneleriyle. İşte İslam ahlakı onlarla eş, eşleşmez. İslam ahlakı peygamberin kırk yaşına kadar olan manevi dönemi, kırk yaşından sonraki zahiri dönemi. Yani önce tarikat sonra şeriat. yirmi üç yıllık şeriat hayatında birleştiğin zaman İslam budur, din budur, Allah'ın emir ve yasağı budur. Allah'ın yeryüzündeki adaleti Hazreti Muhammed'le tesis etti. Allah'ın yeryüzündeki sevgisi Hazreti Muhammed'le tesis etti. Allah'ın yeryüzündeki ilmi, muhabbeti, aşkı Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali ile oradaki o güzel eshabelerle tesis etti. Sonra gelenler peygamberden hemen sonra din yazmaya başladılar. Kitap efendime söyleyeyim uydurmaya başladılar. Hadis uydurmaya başladılar. Efendime söyleyeyim beş para etmez insanları dinin ta göbeğine soktular ve o günden bugüne kadar hala onların ilimleriyle amel ediyorlar. Rahmetli Atatürk diyor ya işte gökten indiği zannedilen e, Arapların dogmaları. İşte onların dogmaları, Emevilerin dogmaları. Şükürler olsun ki peygamber Arap değildi. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada en mükemmel şekilde insanı temsil etti. Adem'i temsil etti. En mükemmel şekilde. Ama gel gör ki orada dışı insan, içi hayvan olan Ümeyye oğulları geldiler İslam'a kerhen dahil oldular. Vahşi gibi. Vahşi'yi öldürecektiler. Dediler ki git Müslüman ol, seni öldürmekten vazgeçsinler. Geldi kerhen Müslüman oldu. Dışı dışarıdan Müslüman oldu. İçi kafirdi. Peygamber dedi ki ön cephemde dolaşma. Seni görünce Hamza aklıma geliyor. Bu ne demek? Akıllı insan, Müslüman, gerçek mümin insan bunun, bu reddir aslında. Ama gel gör ki şimdi vahşi met ediyorlar ahmaklar.
İşte ahmak olan bir insan Emevi dininde hayat bulur. Ama gerçek içi dışı bir olan gerçek bir mümin Hazreti Peygamber'in ve Ehl-i Beyt'in o hayatının içerisinde hakikati bulur ve hakikati ona göre yaşar. O yüzden şimdiki saltanat dinine çeviren Emevi dini, efendime söyleyeyim, bütün her tarafta karşılık buluyor. Ama geliyor ki peygamberin eti etinden, kanı kanından, canı canından, ben ilmi şehrim Ali kapısıdır onu dediği halde kimse o kapıyı kabul etmiyor. Siz o zaman peygamberi de kabul etmiyorsunuz. Kimi kabul ediyorsunuz? Peygamberden, peygamber zamanında bir sürü savaş açıp Müslüman katleden, peygamberden hemen sonra Ehl-i Beyt'i katleden ve orada Medine'ye varıp yüzlerce binlerce Müslümanı katledip karını ve çocuklarını alıp köle olarak kullanan, Kabe'yi taşıyan oradaki aşağılık insanlara Müslüman diyorsunuz. Onların ahlakıyla yaşamaya çalışıyorsunuz. İşte sizin adamlığınız da bu, Müslümanlığınız da bu, varlığınız da bu. Allah akıl fikir versin. Allah doğru yolu bulmayı, doğru yolu bulmayı nasip etsin. Allah hepinize razı olsun. El Fatiha.